Bu tavuk şişi Tunan abime verecek.
Valla öncelikle e, Kahramanmaraş'a ve e, Türkiye'mize geçmiş olsun. E, büyük bir felaket yaşadık. E, nasıl diyeyim, anlatılacak gibi değil. Allah kimseye yaşatmasın. E, ama e, neticede hayat devam ediyor. Biz de e, Şelale Park ailesi olarak işletmemizi açtık. Yaralarımızı sardık ve e, yaralarını sarmaya çalışan esnafımıza da elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, herkese geçmiş olsun diliyorum. E, Şelale Park ailesi olarak da e, Kahramanmaraş halkını bekliyorum.
İki tane tavuk şiş dürüm yapalım. İki tavuk şiş dürüm.
Abi iki tavuk şiş dürümün var.
Öncelikle herkese geçmiş olsun. Ee, büyük bir deprem felaketinden bu yana geldik. Ee, daha önceden Şelale Parkımız böyle cıvıl cıvıl herkes gelir giderdi. Şu an Allah'a şükürler olsun hasarsız olarak tekrar herkes cıvıl cıvıl bir araya gelerek Şelale Parkımız hasarsız bir şekilde e, açılmıştır. Herkesi bekleriz.